Ya Demir, canım çok sıkıldı arabalarla oynamaktan. Biraz başka bir şeyler bulalım. Maymun da ne?
Maymun da ne?
Maymun oynayalım mı?
Maymun da ne? Oynayalım.
Bak. Ay tut.
<laughs> Tut. Ay bu çok tatlı. Keşke hayatta olsa.
Aa, dünyaya geldim.
Aa, bu dünyaya geldi.
Nasıl geldi?
Çocuklar çok istediniz herhalde dünyaya gelmemi. Ben de kıramadım. <laughs>
Ağzın ne senin?
Hadi çocuklar oyun oynayalım o zaman. <laughs>
<laughs>
Demir, Demir,
Eyvah! Eyvah, hemen gorilin saklanması gerek.
Ben hemen kapının arkasına gireyim.
Demir, Demir. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım burada siz?
Hiç.
Hiç oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
İyi hadi bakalım uslu uslu oynayın. Ben şimdi markete gidiyorum Demir. Bir şeyler alacağım. Evi sakın dağıtmayın tamam mı? Daha yeni topladım vallahi anneniz çok kızar bana.
Tamam baba, sen merak etme.
Tamam Hakan amca, bize güvenebilirsin.
Hadi görüşürüz çocuklar, bay bay.
Oo, fena yırttık ha.
Aynen ha. Goril çık hadi gel.
Nefes alamadım ya.
Goril gibi. Goril gibi.
<laughs> Hadi oyun oynayalım.
Ne yapalım ya Demir?
Yastık savaşı.
Oley!
<laughs>
<laughs>
Of! Çok sıcak, çok terledim. Demir! Demir! Ben geldim oğlum.
Eyvah!
Eyvah!
Gorili saklamamız lazım.
Goril saklan şuraya.
Ne? Ne?
Şuraya git.
Gel.
Sakın ses çıkarma.
Of çok yoruldum Demir ya. Demir! Bu evin hali ne böyle?
Evde ne var ki yerde?
Oğlum siz bunları nasıl yaptınız böyle? Her yeri nasıl dağıttınız? Ben size eve iyi bakın demiştim ama.
Eyvah, ne yaptın sen?
Game of Demir.